Feyzi Çakmak Mahallesi sakinlerinden Yaşar Yıldız. 50 seneden beri ben bu Feyzi Çakmak Mahallesi'nde yaşıyorum. Fakat son 15 yılımız tamamen hayatımız zehir oldu efendim. Köy arazi araçları dediğimiz, yani halk dilinde patpat, Lombardini arazi araçlarının köylerimizden Feyzi Çakmak Mahallesi, Feyzi Çakmak Caddesi güzergahından 24 saat gece ve gündüz geçmesi ve şiddetli motor sesiyle kapasitesinden fazla yük taşıması, kapasitesinden fazla yolcu alması bizleri perişan etmiş durumdadır. Hastalarımız vardır, çocuklarımız vardır. Biz tamamen, tamamen müthiş bir derecede rahatsız olmak durumdayız. Bu Lombardini araçlarının, arazi araçlarının, köy tarla araçlarının şehir içine geçmesini istemiyoruz. Biz gerekli olarak Feyzi Çakmak Mahallesi sakinleri olarak Kaymakam Bey'den, Ünye Emniyet Müdürlüğü'nden, Ünye Jandarma Karakol Komutanı'ndan bizzat birebir görüşme aldım, birebir toplantı yaptık. Fikirlerimizi, sıkıntılarımızı kendilerine anlattık. Biz yetkililerden, yine siyasi parti milletvekillerimizden ayrı ayrı dertlerimizi kendilerine anlattık. Buna bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz. Lombardini arazi araçlarının, patpat araçlarının kayık motoru gibi 24 saat evimizin önünden geçmesini istemiyoruz. Bizim bu insanlara bir kan bağımız yok, bir akrabalığımız yok, bir düşmanlığımız yok, bir husumetimiz yok. Bizi de kendi yerlerine koysunlar. Kimse kimseyi rahatsız etmesin. Herkes normal sosyal yaşantığı hakkına saygı duysun. Bu arazi araçlarının otogar civarında park etsinler, mahallemize gelsinler, bir bardak çayımızı, kahvemizi içsinler, gelsinler bizimle otursunlar, dertleşsinler ama bize de saygı duysunlar. 24 saat biz bu çileyi çekiyoruz. Gece ve gündüz. Artık yeter diyoruz. Biz yetkililerden de gereken işlemi yapılmasını talep ediyoruz. Bu arazi araçlarının yine köylerimizde bulunan kooperatife bağlı minibüsçülerimizle büyük sıkıntı yaşadıklarını bizzat kendime söylediler. Minibüslerimiz zamanında çok araba istiyorlardı. Köylerimizde minibüs yoktu. Ulaşımımız olduğu halde araba sıkıntı yaşıyoruz diyorlar diyen köylüler. Şimdi kapılarına kadar minibüs geçtiği halde minibüsleri dahi bu servis arabalarının Saatli kalktığı için boş gelip boş geçtiğini söylüyorlar efendim. Bu insanlar da arabalarına vergi ödüyorlar, benzin yakarı ödüyorlar. Bunlar da yazıhane kirası ödüyorlar, elektrik, su masrafları ödüyorlar. Bu insanlar aile ve çocuklarını geçindiriyorlar. Ama bu Lombardini arazi arabaları kasalarını haddinden fazla yolcu ve yük taşıyarak hem bizleri tehlikeye sokuyorlar, hem trafiği tehlikeye sokuyorlar, hem kendi can güvenliğini tehlikeye sokuyorlar. Artık biz buna bir yerde dur diyoruz. Bu tamamen bir sosyal sorun haline geldi. Lütfen yetkililerden rica ediyoruz, bizim bu derdimize çare bulsunlar. Bizim artık da dayanacak gücümüz kalmadı. Dayanacak gücümüz kalmadı. Ya biz Feyçakmak Mahallesi'ne çıkacağız, gideceğiz, ya onlar buraya gelsinler, Feyçakmak Mahallesi'ne yerleşsinler.